Arkadaşlar merhaba. Yine video güme gitti.
<clears throat> Lan oğlum bana gel lan.
Neden olduğunu ben de bilmiyorum.
İnternetinizi sizin.
Mehmet internetinizin içine Mikoraptor girsin değil mi?
<laughs> Benim internetim daha güzel çekiyor.
Ve internetinizin içine Argentavis düşsün.
Aha. Vallahi birazcık daha da en azından. Aga ben şöyle yatağım.
Ben de geliyorum lan.
Ya yine çekmiyor ki.
Çekmiyor ki yine.
Daha da berbat çekiyor. Oh.
Heh. Ben vurmaya başladım en azından.
Ben de şu an çekmeye başladım. Geliyorum beyler.
Oğlum aslında burada çak kasılır lan.
Bok çakası.
Nasıl?
Sen ilk önce bir de sıfır hasarı var.
Nasıl lan?
Sıfır hasarı var.
Sıfır hasar olmamalı.
<laughs> Hayır pardon, sıfır leşim vardı.
Tekrar oynaya baksanıza.
Ha.
<laughs> Ama hasarım bayağı düşük. Onu bil.
Ha. Kanka hasar varsa okey. İnşallah bu videoda gitmez.
Gidecek.
Mehmet o hayırlı ağzını açmaz mısın?
<laughs> Daha sonra ben de çıkayım.
Beyefendi.
Gideyim.
Neden?
Kankası vaktim geldi.
Oğlum aç azıcık daha buçukta git lan.
Buçuk ya zaten.
Allah Allah.
De Allah Allah diyor hem biliyor hem de Allah Allah.
Oğlum buçuk mu? Ben 20 geçiyor diye şey yapıyorum. Sanıyorum.
Aynen kanka, ben size diyorum ki 12 saat 11 dakika kaldı diyorum. Aha 2 tane Grom var. Biz bunların içinden geçeriz bu arada. Amber hariç.
Değil mi Emre hariç?
Chuck'tan nefret ediyorum.
Niye lan? Neresini beğenmiyorsun karakteri?
Grom'dan da nefret ediyorum. Chuck'tan da.
Bak ben de bak şimdi Grom da çok hasar veriyor aga ya.
Aha ben ya. Aga, adam çok iyi oynuyor. Yunus. Oha adam ikili ulti değil.
Çok.
Evet. İnşallah maçı alırız.
Ben şuradan ultiyi
Diyeceğim aldık. Şu anda video gitmiyor. İnşallah da gitmez.
güm.
Lemesin.
Güm.
Lemesin.
Güm.
Dur. Oğlum çözüm galiba lan.
Ne?
Maçtan çıkınca oluyor.
Aynen.
Galiba. Galiba.
Ay benden niye olmuyor?
Yunus'i çok zekisin ya sen.
Eyvallah. Öyleyizdir.
Zeki derken başka bir şey anladım orada yani. <laughs> Zeki. <laughs> Normal.
Mehmet niye bana doğru sıkıyorsun kanka?
You are a Winter piç.
Yeni topçu. <laughs>
Tamam yani bak Winter yapabiliyor olabilirim ama o yapamaz mıyım ya?
Yapamazsın.
Yapamazsın.
Winter haram sayılıyor kanka.
Ya. Ama ne inandırıcı be.
Ama bizde haram sayılıyor bizim.
Kanka ikimiz de aynı dini kullanıyoruz. Farkındasın değil mi?
Yok kanka ben Hristiyan, tövbe tövbe.
Oraya git.
Şu kasanın dibine bir girsem bir aksesuar basacağım da. Bastım.
Mehmet internetinizin
Yo, benimki gayet iyi çekiyor. Ya eyvah eyvah, adamlar kasayı.
Şu anda Mandy'ye az önce şeytan sayılık oynadı.
Vallahi.
Aga adamlar kasanın içinden geç.
Ya hayır. Ya.
Merhabalar.
Ya ben vuracaktım. Oha.
Mandy's Candy.
En azından bize değil, en azından kalkan vardı ya bize.
Bana değdi 4000 vurdu hatta.
Oha, bana değmedi lan.
Ya kardeşim bir git.
Ura.
Ya hayır, tren yolu kazara yıkıldı.
Ya uf. Son bir canı kaldı kasanın.
Oh.
Oh.
Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum.
Ahmet gitme la.
Kısa sürdü. Görüşmek üzere herkese. Hoşça kalın. Bay bay.
Gitme la.
39 kupa kasmış.
Sensiz olmaz la.
Beyler ben eve geçince bir daha sizinle kasarım. Tamam mı?
Tamam görüşürüz.
Tamam.
Ya da Yunus saatinden arar.
Tamam okey ben. Ya da aga sen direkt şey yap işte.
Ahmet beklesene bir dakika.
Evet Ahmet'in yere çöktük.
Sen hala videoda mısın?
Aha okey hala evet hala videodayım. Görüşürüz mü? Görüşürüz Ahmet.
Evet, beni ararsın.
Okey aramaya çalışırım.
Ama ben de ararım.
Evet görüşürüz Ahmet.
Mehmet geliyor mu?
Bir dakika.
Arkadaşlar sakın bu kanala like atmayın. <laughs>
Lan atın atın. Atın. Bunu dinlemeyin.
Atmayın. Atmayın arkadaşlar. Benim kanalım daha önemli.
Ahmet'i yolcu ettik de ondan bir videoyu durdurmam gerekti.
Hadi daha. Gir daha.
Oğlum.
Okuyor.
Mehmet sen Çinli misin kanka? O ses ne?
Hong Kong.
Mehmet senin de arkadan ses çıksın oğlum benim gibi.
Aha Ahmet bir şeyini unuttu.
Net. Neyse arkadaşlar. Ben devam edeyim.
Şarj aletini unuttu.
Evet. Görüşürüz Ahmet. Evet. Ne oldu oğlum?
Benim karakter hareket ediyor mu şu an?
Bot olarak devam ediyor galiba.
Oha oğlum bizim kalenin içinden geçiyorlar lan.
Randomlarla oynayınca olan bu. Neyse sağlık olsun. Sağlık olsun. Değil mi Mehmetciğim?
Aha, sağlık olsun.
Canım. İslam tekrar oynaya bas Mehmet. Aslında 3...
Kazanma seviyem gitti ya.
Sanki benim gitmedi.
Kaçtı ki senin?
11.
11'de gitti ama olsun. Çak var karşıda.
Aynen.
Çak. Ama sana <laughs> çak atamadım.
Çak çakar sana çakmaz.
Kardeşim. Gol et git. Gelme. Aa. Dubai yanlış yere attık be.
Geri.
Lan dur. Allah'ım inşallah dörtlüdür. Hadi. Şansa gel ya. Heh. Tamam. Yolu döşedik. Ama şimdi bize de döşediler. Evet. Yeah. Evet, video devam ediyor ha.
Ha.
<laughs> Çok video.
İyiymiş ya.
Çok iyiymiş kanka. Çok iyi.
Dur la, ben kaç kredi alıyorum?
Ne yapacağım?
500'müş.
Hem. Okey. Yani ben aga Helin'lerin kulübe katılabilirim. Katılmaya da bilirim.
Kaç kupa Helin?
15.000 dur 15.006.
Oğlum Helin senin arkadaşın değil miydi?
Beni arkadaşlar çıkardı da.
Niye?
Ne bileyim. Ne bileyim ben.
Aşamalı kasak mı biraz? Bana jeton lazım.
O ne deli halsin. Bende aşamada göre var mı? Yok. Ama olsun. Olsun ya, aşamalı kazak. İyidir.
Oğlum acaba hala Albayrak'la oynayan var mı?
Ben arası oynuyorum. Savaş topu. Gale alayım mı?
Al bir şeyler.
Tabii Mehmet kesin her maçta El Primo seçecek.
Yok.
<laughs> Şüpheli. Arkadaşlar bu arada PKXD videosundaki Mehmet'in şansı üst üste 3'tü 4 oldu.
İşte nasıl la?
Yok 2 7 3 oldu pardon.
Ha tamam.
Arkadaşlar bakın Mehmet Kromatik Ornitorenk, Galaktik Kedi ve Kromatik Alev Tilkisi çıkardı ya. Bu şans yok yani adamda.
Yok tabii okuyayım ne?
Kimse de yok yani. Bir bu adamda var.
Ne sandın lan ya?
Ya hayır ya oğlum, kendimi El Primo sattım. <laughs> Körüm ben kanka.
Gerizekalı.
Nasıl ya ben oğlum ben ortaya bastım orada.
Ya gerizekalı Mortis ya. Öldük ya. Maç bitti ya. Bitmedi.
Bittimsi.
At.
Bismillahirrahmanirrahim. Mortis ma? Çok şükür. Çok şükür yarabbim.
Benim sayemde.
Eyvallah. Mehmet Bey. Oğlum hiçbir atışım tutmadı.
<coughs>
Oğlum ya ultiyi kaçırdım.
Ya of ya. Ultiyi boşa atmasaydım keşke.
Ben mi?
Yok ebem.
<laughs> Yok yemem. Yok. Ne oldu oğlum? Neye bakıyorsun? Kahverengi dayılar gibi ne bakıyorsun yüzüme?
Ne seçsem? Zaten fazla bir bok yok ama.
Ne Mehmet Beri alayım mı?
Ya ne?
Ne alayım oğlum?
Beri al beri.
Okey. Hayret oğlum Beri Ahmet de.
Efendim.